Hah, ben de seni bekliyordum. Ne haberlerle geldin? Kitapları dağıtabildin mi?
Ne yapayım bey? Öyle bir dağıttım, öyle bir dağıttım ki dağıtmasam daha iyi olurdu.
Neden öyle dedin?
Bir tane Müslüman evladı kitaplara yanaşmıyor. Herkese tek tek verdim. Neler dediler neler.
Ne dediler?
Diyemiyorum. Yani demeye korkuyorum sinirleneceksiniz diye.
Sen demesen de ben az çok anlıyorum. Diyorlardır ki at o kafirin kitaplarını elinden. Öyle diyorlar değil mi?
Evet. Diyorlar ki kitap okumak istesek daha önemli kitaplar var. Üstünü toz bürüye bürüye duruyorlar şu raflarda. Hem oturup her bir saçmalığı okusak adımıza deli derler. Hatta içlerinden bir bey vardı. Geldi. Ben Mirza Fethali'yi iyi tanırım. Kendisiyle eskiden kalma tanışıklığımız var. Aslında akıllı adamdır kendisi. Fakat ona da demiştim. Hala anlamıyorum. Değer mi kalemini bu insanlar için sarf ediyor? Kendini el alem için rüsva ediyor diye bağırmaya başladı. O anda bir hacı yüzünü kalabalığa dönüp "Cemaat kaçın bu kitaplardan. Eğer bu kitaplar hayırlı kitaplar olsaydı millete bedavadan dağıtılmazdı. Belli ki Mirza Fethali kendini nasıl mezhepsiz dinsiz ettiyse milleti de mezhepsiz dinsiz etmek istiyor" diye bu da birden bağırmaya başladı. Hülasa kimse kitaplara yanaşmadı.
Peki kitaplara ne oldu?
Sabah millet kitapların üstüne öyle bir yığılmıştı, öyle bir yığılmıştı ki ben de şaşırdım kaldım. Allah Allah dedim, bir gecede bu erdem bu millete nereden gelmiş olabilir? Tabii sonradan işittim ki bir mollanın tavsiyesi üzerine gelmişler. Benden kitapları alıp götürüp yakıyorlar. Bazıları da bir manattan Ermenilere satıyorlarmış. Geçmiş olsun sizin zahmetiniz.
Gayretinize.
Ziyanı yok. Anlayana nasihat etmek aptalsızlığa delalettir. Nasihati avam olana edeceksin. Avam önce seni anlamayacak, seni dışlayacak, sana zulmedecek. Hepsine sabırlı olmalı. Bizden önce de insanlar gelmişler ve millet yolunda çalışmışlar. Onların başına ne musibetler açmışlar. Öldürmüşler, yakmışlar. Kitaplarını benim kitaplarım gibi yakmışlar. Fakat bugün o şahısların kabirleri ziyaretçilerle dolup taşıyor. Ektiği tohumlar boy veriyor. Kim bilir, belki bir gün benim ektiğim tohumlar da boy verir. Ben görmesem de oğullarım, çocuklarım görse bile bana yeter. Her karanlığın arkası bir aydınlık. Ve benim milletim de zulmet ebedi içinde değil. Onun da bir ışıklı günleri var. Ve ben bu inançla yaşıyor, bu inançla öleceğim. Sen milletin avamlığına bakma. Benim ektiğim tohum temiz toprağa serpilmiştir. Arzu ederdim buna inananların sayısı çok olsaydı. Belki milletin ışıklı günleri tez zamanda gelir. Zahmet çekmişsin kızım. Haydi git de dinlen.
Mirza, zahmet ne kelime. Benim zahmetim sizin zahmetlerinizin %1'i olamaz.
Keşke hepsi böyle düşünseydi. Fakat bu memlekette insanların ümit besledikleri ağalar ve mollalardır. Köy ahalisinin ümit besledikleri ise hacılar ve beylerdir. Hiçbirisi millet için çalışmıyor. Her birisi kendi cebi için zahmet çekmekte. Bir de bir masal anlatırlar. Derler ki el için ağlayan gözsüz kalır. Hiç kimse onlara demiyor ki ağlayın el için, ağlayın millet için, canınız çıkıncaya kadar ağlayın. Canınız çıkınca da bilin ki sizin ağlamaktan kör olan gözleriniz ağlamayan gözlerin hepsinden daha sağlamdır. Namertler, namertler. Gözü sağ iken kör olanlar, diriyken ölmüş adamlar. Haydi kızım, sen git de dinlen. Zahmet çekmişsin. Eline ayağına sağlık.
Oğlum, yüzün niye sarardı?
Baba, ne zaman insan içine çıksam millet bana rahat vermiyor. Okula gelip giderken sürekli pis pis laflar atıyorlar. Deyip duruyorlar ki bu Mirza Fethali ne olur? Bunun babası bütün Müslüman evlatlarını yoldan çıkarır. O halde onun evini dağıtıp kendisini de öldürmeli. Hele çocuğun biri yerden taş alıp arkamdan fırlattı ki eğer değseydi ölmüştüm. İyi ki değmedi. Baba, yoksa bunlar gelip bizi öldürecekler mi?
Oğlum, bizi kimse öldürmez. Senin baban millete doğru yolu göstermekten gayrı iş görmez ki. Hem büyük tarih okuduğunda da anlayacaksın. Millet yolunda çalışanlara ne büyük eziyetler vermişler. Bırak, bize de eziyet etsinler. Bugün o pis sözleri söyleyenin evlatları benim sözlerime kıymet verecekler. Sen sıkma şu tatlı canını. Anan kahvaltını hazırlamıştır. Haydi git de karnını doyur oğlum.
Mirza, Hatam Anam burada. Çok hırslı. Geliyor.
Buyursun bakalım.
Peki efendim.
Çok sağ ol Mirza. Çok sağ ol. Biz de iftihar ederdik. Bir tane Müslüman çıkacak da diğer Müslümanlara örnek olacak diye. Peki ya sen? Yahu adam. Senin baban mümin bir adamdı. Senin baban mukaddes bir mollaydı. Sen hiç utanmıyor musun atanın babanın yolunu yitirmekten?
Ataman ağa, bir sakin ol. Geç şuraya otur. İki lafını yine o zaman edersin.
Oturacağım oturacağım, bir çift lafım var sana. Bütün alem bilir ki sen Müslümanlıktan çıkmışsın. Namaz nedir bilmezsin. Oruç nedir bilmezsin. Bir de gidip Rus alimleriyle dolaşırsın. Bunlar senin kendi bileceğin iştir. Hesabını kendin yaparsın. Sonrasında da Allah'a hesabını kendin verirsin. Peki ama milletten ne istiyorsun? Millet senin yüzünden yoldan çıkıyor. Mesela bizzat ben. Geçenlerde bir tane kafiri evimde birkaç gün konuk etmiştim. Evim eşiğim mumlar oldu. Kapkacağımın hepsi haram oldu. Daha benden ne istiyorsun? Ne yapayım? Avradımın başındaki yazmasını mı çıkarayım? Öyle bir başı açık gezsin mi sokaklarda? Kolumu koluna geçirip onu müjde bandına mı gezdireyim? Ona orada Rus çayını kahvesini mi içireyim? Ya da kardeşinin oğlu Şahbaz gibi bir başımın saçını iki yana mı tarayayım?
Zahmet etme Mirza, zahmet etme. Ben öyle ayağıma çizme giyip sokağın çamurunu pasağını evime getirmem. Ben hiçbir zaman Müslüman renklerinden elimi çekmem. Senin gibi 1000 tane Mirza Fethali gelse ben bu güzel ellerimi bırakıp da kaşık çatalla yemek yemem. Ben deli değilim. Dört ağacı birbirine bağlayayım. Muharrem Bey'in Şahini gibi üstüne konayım. Ayıptır azizim. Sen kendin ne yaparsan yap da Müslümanların üzerine elini çek. Bunun sonu ayrı değil. Bütün dünyaya rüsva olursun.
Hatem Hana, ben elime kalem aldığım gün değil dünyaya rezil rüsva olmayı, ölümü göze almışım. Ne diyeceksen de kabulüm. Fakat ne sebeple kabulüm bunu da sen anlayamazsın. Ancak sen oğlum ve çocukların anlar. Sen bana sövüyorsun. Hoş, söv. Fakat senin oğlun ve çocukların benim adıma rahmet okuyacaklar. Bunu da iyi bil.
Benim oğlum mu? Benim torunum mu? Saçmalama. Benim oğlum benim elimle terbiye alıyor. Benim oğlum sokakta büyümüyor. Benim oğlum benim çizdiğim yoldan bir adım şaşarsa öyle oğlum Allah belasını versin. Onu kıyamette domuz sıfatıyla karşıma getirsin. Hele bunların hepsi bir kenara. Sen beni makaraya alıyorsun. Neden kadın avrat kısmından söz ediyorsun? Sen kendin zaten Müslümanlıktan çıkmışsın ama ne de olsa senin kanın Müslüman kanıdır. Hiç Müslümanın ismetine dokunmak yakışır mı sana? Kardeş, neden benim karımın, kızımın ismini millet bilsin? Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Hakkım var Hatem Ağa. Senin de, bütün senin gibi düşünenlerin de hakkı var. Fakat ben sizin nasırdan sözlerinize göğsümü siper etmişim.
Elbette bunlar hiçbir şey değil ha. Serseri birisi gelip bizim gibi yaşlı beyleri beğenmez makam mevki sahibi olduğunda. Sıkıntı değil. Ben de Karabağ'ın bütün beylerini toplarım ve derim ki: beyler, çekili bir Moğol'un oğlu oturdu Tiflis'te. Bize sataşmadık yer bırakmadı. Dinimize, mezhebimize el attı. Karımıza, kızımıza laf etti. Buna yapılacak şey belli. Onun ağzının iyice bir yamulması lazım. Sanarsın ki sana hiçbir şey olmaz. Omzuna bir kürk atarsın. Kimsenin eli varmaz, ulaşmaz sanırsın. Senden mertebeli birisine iyi bir para yiyeyim de sen gör. Seni ta Sibirya'ya sürgün etsinler. Biz beylerin sabrını sınıyoruz. Bekle.
Hatem Hana, ihtiyar adamsın. Var git yoluna. Kızım, ağanın ayakkabılarını ayağına ver de yolunu bulsun.
Mirza. Mirza. Bir adam geldi. Sizi görmek istiyor. Dedi ki Ağcabedi'den geldim. Adım da Hacı Kara'dır.
Buyursun, buyursun.
Peki efendim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hacı Kara. Senden benimle dalaşmaya geldin.
Ne diyorsun Mirza? Benim ne haddime sana dalaşmak? Ama sana bir şikayetim var.
Kimden şikayetin var? Buyur.
Senden.
Be adam, beni bana mı şikayet ediyorsun?
Evet.
Nasıl oluyor o iş?
Bak Mirza, biz seninle çok eski dostuz. İkimiz de çok insanın müşterisiyiz. Kaç defa gelip benden mal aldın? Seni bir kez olsun aldattım mı? Gittiğim beytan da olsun, sana her zaman malın arşınını yarım kuruş aşağıdan vermişim. Yahu benim suçum ne de beni böyle dertlere atarsın? Parası yanan benim, evi giden benim, rezil olan benim. Ama durumu alınan da benim. E ne yapayım kurban oldum. Rus mal alırım solgun çıkar. Kızılbaş mal alırım çürük çıkar. Mal lazım ki müşteri bol olsun. Ben de dükkanı doldurmuşum. Ama kimse malın yüzüne bakmaz oldu. Güya cehennemden gelen mallardır dediler. Ben de bu beylerle gideyim Tebriz'e. Birkaç frenk malı getireyim dedim. Hem param gitti, hem kendim rezil oldum.
Ya zeki adamsın sen Hacı Kara. Kendin de görüyorsun. Yanlış yola sapanların başına ne belalar geliyor. İşte ben de tam da bu yüzden senin meseleni yazdım. Yazdım ki Müslüman ahali helal alışverişi bırakıp harama yönelmesin diye.
Özür diliyorum. Tövbe, tövbe. Kurban olayım. Sakal getirmeye gittim, bıyığı da bıraktım geldim. Her beyde 100 tümenim kaldı. Ben de araziden geçerken yıkıldım suya. Az daha boğuluyordum. Bak Mirza, sen büyük adamsın. Bana bir yardım et. Benim malımı bana geri versinler.
Gözlerinden de anlaşılıyor pişman olduğun ettiğinden. Seninle ilgilenen arkadaş benim bir tanışımdır. Rica edeyim senin mallarını sana geri versinler. Beylerden de bir şekilde paranı sana ulaştırsınlar.
O zaman canımı sana kurban ederim. Allah seni ve oğlunu Müslümanlara bağışlasın. Ben müsaadeni isteyeyim.
Müsaade senin Hacı Kara. Birkaç gün sonra buraya tekrar uğra. Haydi kal sağlıcakla.
Baş üstüne.
Hayır, hayır.
Bırak, bırak!
Yahu ya! Sen misin bizi dervişleri suçlayan? Sen misin cadılara inanan? Sen misin bütün cin tayfasını benim idaremden alan? Sen misin benim Paris'te hakkıma inanmayan? Sen kimsin de bizi ağzına alıyorsun?
Bir adam, ne bağırıyorsun, ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Benim buraya gelmekteki amacım sana gücümü göstermektir. Ben senin bu evini başına uçururum. O an aklına gelir anlarsın ki Paris'te uçurmuşum. Ben şimdi burada, bu odanın içinde şu an üstüne çöreklenirim. Başlarım şah nefreti kusmaya. O zaman anlarsın evin nasıl tar-mağar olurmuş, başına uçarmış.
Derviş, sakin ol. Ben senin hakkında düşünmüşüm ve hata ettiğimin farkına varmışım. Gerçekten de seni yazdığıma pişman oldum ben. Yeryüzünde sizden ne kadar varsa benim evim eşim de Müslüman ahalisine o kadar hebadır. Doğru söylersin. Sizin kudretiniz çok büyüktür. Bunlar tekrar dinlemeye gerek yok. Rica ediyorum. Beni affedesin ve buradan gidesin.
Tamam. Madem böyle yalvaracaktın, peki ne diye altı yazdın? Bundan sonra büyünü tanı.
Kızım, dervişimize yolu göster de yolunu bulsun.
Derviş baba, buyur.
Yaptıklarından pişman olmasaydın, görürdün gününü.
Mirza, kimyager Molla İbrahim Ali tonla adamla buraya geldi. Zorla içeri girmek istiyor. Ne buyurursun?
Gelsin.
Peki efendim.
Be, be, be. İyi yiğidin adını işit, yüzünü görme. Bu sıfattaki bir adamdan meğer kendinden büyük işler çıkacak. Bir şahıs ki sıfatında Müslümanlık nişanesi olmayan, ondan ne hayır beklenir.
Kısa kes sözünü de be adam.
Bir de bakalım, senin Allah'tan, dinden, imandan, Müslümanlıktan haberin var mı?
Rica ediyorum sadede gel.
De bakalım, sen ne hakla ilmi kimyayı eleştirip bizim kimyagerleri alay konusu edersin? Bir ilim ki Hazreti Süleyman'dan kalmış. Onu taşlamak senin ne haddine? Yoksa sen Hacı Nasır Tusi'nin kimya ilminde neler yaptığını, başkasının bakırın altına çevirdiğini unutmadın mı? Sen nasıl Şeyh Behai ağzına alabilirsin? Yoksa Mirdamad'ı inkar mı edeceksin? Hekim Mirfendersi'den de mi haberin yok? Yoksa Risale-i Cabir Ensari'yi okumadın mı? Bunları geçtim, sana Tiflis'te verilen kimya yemininden de mi haberin yok?
Bunları götürüp gazetede yazarken ne olurdu bir de hemşerin Şeyh Selah'a sorsaydı. O da gözleriyle gördüğünü sana söyleseydi. Kim inkar edebilir ki? Eğilsem binlerin gelip benden 50 parça halis gümüş götürdükleri yalandır. Sen peygamberlerden kalan ilmi aşağılıyorsun. Anlaşılıyor ki sen tam bir kafirsin. Kapıda binlerce adam hazır. Eğer onların gözü önünde tövbe etmezsen ben seni kafir ilan edeceğim. Ve bundan böyle dünyada yalnız kalacaksın. Bir kimse sana selam dahi vermeyecek. Bir kimse senin hayır işine şer işine gelmeyecek. Öldüğünde kimse senin namazını kılmayacak.
Aa, sen kimi aldatmaya çalışırsın? Sen git Haçmaz dağlarındaki Nuhi Beylerini aldat. Onların paralarını al. Kimya nedir? Ben kimya ilmine vakıfım. Bak, Gence'den nefret kusarlar, Karabağ'dan dışlarlar, Nuha'dan hicvederler, Derbent'ten de daha yeni küfretmişler. Sen de git kafir de, kabulümdür.
Göreceksin sonunu, göreceksin. Neden abi? Bilin ki Mirza Fethali kendi kafirliğini ilan etmiştir.
Baba bu millet niye bağırışır? Yoksa bizi öldürecekler mi?
Korkma oğlum, korkma. Kimse öldürmez. Hepsi benden yüz çeviriyor. Ve bunun nedeni benim doğruları yazmam, doğruları konuşmam, doğruları söylemem. Milletin yanlışlarını açık seçik yüzlerine vurmam. Hak acıysa da meyvesi şirin olur. Evet, şimdi hepsi benden yüz çeviriyor. Yalnızım. Fakat bu yalnızlığımla iftihar ediyorum.
Mirza! Size Bakü'den bir telgraf geldi efendim.
Şimdi burada cemiyetin salonunda Realni Mektebi'nin öğrencilerinin iştirakiyle sizin Merdi Hesis adlı komedyanız oynandı. Okulumuz öğrencileri Necef Vezirov, Esker adı Güzelov kendi vazifelerini layığınca ifa ettiler. Toplanan katılımcıların ricası üzerine bu telgrafı size gönderip bilhassa hürmetlerimi sunarım. Sizi yürekten tebrik ederim. Hasan Bey Zerdabi. Duydun mu oğlum? Artık benim derdim yoktur. Çok şükür Allah'ıma ki ektiğim tohumlar ben sağ iken boy verdi. Dünyada uzun yaşayacağıma dair pek ümidim yoktu. Bir yandan yaşlılık, bir yandan zulme batmış bu milletin derdi tasası beni elden ayaktan kesiyordu. Fakat bu telgraf benim ömrümü 10 yıl arttırdı. Şükürler olsun Allah'a! Şükürler olsun!